Sevgili takipçilerimiz, yine çekimlere devam ediyoruz. Şu anda çok güzel bir yere geldik. Hasan abiyle yolumuz burası. Şurası da şöyle köye yakınlığı efendim. Köyümüz gözüküyor. Şimdi detaylı bilgiler almak için de Hasan abiye döneceğiz. Evet Hasan abim. Sendeyiz abim.
Abi Çan Büyükpaşa köyündeyim. Şurası arazimiz. 2150 metrekare. Alt tarafında telekom. Hemen zaten yol kenarında da şöyle şey gösterelim. Elektriğimiz var. Köy sınırlarına son imarlı eve 150 metre. Ancak buraya ev, müstakil ev yapma konusunda bir sıkıntı olmaz. Niye? Şurada bir ikamet eden bir evimiz var. Bakın elektrik su orada zaten ruhsat da almış arkadaş. Yani burası tam müstakil köy evi için biçilmiş kaftan kardeşim.
Teşekkürler abi.